Hep hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A San Andreas oynayacağız.
What the hell?
Evet arkadaşlar, bu o adama çok benziyor. Gerçekten bizim karaktere şaşırıyorum ben ya. Ya şöyle tipine bak. Neyse arkadaşlar, ee, benim şu anda bir tane ananı senin ben ya. Evet arkadaşlar, polis karakolundan çıktık. Ee, bugün hikaye oynayacağız. Hikayeyi oynayacağız. Ee, şimdi biz hikayemizin geçtiği yere gidelim hemen. <laughs> Çok normalmiş gibi motor çalmam peki. Çok normalmiş gibi hem anlatıyorum hem motor çalıyorum. Şöyle ön kaldı. Ya bak. Gördün mü? Bak yaptığı şerefsizliği gördün mü? Bana doğru geldi. Koş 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 koş. Oğlum bir yıldızımız oldu. Bizi yakalayacaklar. Arkadaşlar bu arada bilmeyenler için anlatayım. Bir yıl yıldızlar demektir ki bir suç işlemişsindir. Hayır yani yanlışlıkla çarpmış olabilirim belki. Nereden biliyorsun? Ha geçti. Tamam şimdi biz eve gitmeliyiz. Evimiz nerede? Bakalım. Evet evimiz burada. Hemen şöyle işaretleyelim ve gidelim evimize doğru. Yutkundum pardon. Evet e, evimize geldik. Hemen şurasıymış zaten. Yakınmış la evimiz. Aa geldik evimize. E, şimdi şurada bir inelim bakalım. İnelim burada. Şimdi burası bizim evimiz. Bu e, bizim bu ne, ne olsun arkadaşlar? Yorumlara bekliyorum. Bu adamın ismi ne olsun bak. Yorumlara bekliyorum. Bu adamın ismi ne olsun lütfen. Söyleyin, ben onu yapacağım. Söz. Aha burada bir şey var. Bu ne lan? İngilizce bilmiyorum. Nereden bileyim, ne yapacağım? Dur tamam şimdi girelim bakalım. Hikaye e, şurada olmalı. Hikayenin nerede gerçekleştireceğiz? Ha şurada. Tamam koş koş koş. Koş hemen hikayeye. Evet girdik. Aha. Ay sen mi geldin kardeşim? Hoş geldin hoş geldin. Hoş bulduk hoş bulduk. Çay var mı gay? Yok çay, zıkkım ye. Allah Allah. Tamam tamam ne bağırıyorsun ya? Gel gel sana anlatacaklarım var. Gel bir sarılayım. Eh. Alım bileyim ama Mahmut başını derde sokmuş la. Vallahi hadi. Vallahi ha şimdi yanına gideceğiz. Ne yapmış ya la? La her yeri spreyle boyamış. E ne yapacağız? E yanına gideceğiz, yardım edeceğiz.
Let's go, bitch. Hey, show me how they drive on the East Coast, homie.
Evet arkadaşlar, e, az önce duyduklarınızın hepsi gerçekti gerçekten. Ben seslendirmedim, adamların aynısını dedi.
Hey, Reese still run the barbershop? Like a raggedy ass motherfucker.
Gerçekten ben de çok şaşkınım.
He popped his little brother years ago.
Nasıl yapabilir bizim adam bunu anlayamadım.
Where I let that old fool in my head.
Neyse.
Ananı çarptık.
Whatever.
Tamam, sakin olalım. Şimdi biz sesi kısalım yoksa kulağınız sağır olabilir. Dikkat edin. Ee, kulağınız sağır olabilir. Dikkat. <laughs> Şuraya böyle bir uyarı koyalım. Ha, aynen. Ha, geldik evet, kırmızı yere geldik yine. Hikayeye devam ediyoruz. Girdik bismillah. Bir yere geldik bakalım aynen. Burası neymiş? Berber shop. Ha, biz tıraş olacağız tamam. Zaten bizim adamın bir tıraşa ihtiyacı var gibi. Çok, çok tipsiz bir şey neyse. Girelim bakalım içeri. Ne, ne yapalım ustamıza? Usta. Neyse ustamız da çirkinmiş oğlum. Niye bu San Andreas'ta herkes çirkin ya? Oo. Bayağı bir kategori var. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane kategori var. Ne çok ya. Dur bak, bizim adamı en iyisi biz şöyle bak. üç yüz dolar veriyorum. Bak üç yüz dolar gitsin. Şöyle bir saç modeli yapalım. Bakalım nasıl oluyor. Uf. Kıyıyoruz ya. Vallahi bak ben bunu alırım. Aldım, tamamdır abi. Tamam abi. Teşekkürler. Teşekkürler. Çok teşekkürler abim. Hadi görüşürüz. Evet gerçekten mükemmel olduk ya. Acayip iyi olduk oğlum. Var ya bak şu şuna bak. Of of of. Atletlerle dolaşıyoruz yağmurda. Atletli. Arkadaşlar şimdi bizim ee, karakteri acıkmış. Şimdi biz pizza dükkanına giriyoruz da. Ee, şimdi şuradan bir yemek alalım. Evet yemek istemiş. Pizza istemiş arkadaşımız. Arkadaş diyorum. Arkadaşımız nereden oluyor lan? Bak bastır diyor. Bu ne lan, neyimize yetecek bu? Double. Double istiyorum ben. Double. Double neymiş? Ya bu ne lan? Çiğ kö... Oha çiğ köfte var yanında. Çiğ köfte var yanında. Pizza, patates, kola, çiğ köfte. Mükemmel. <laughs> Dörtlü mükemmel. Aa bir de hiç... Aa burada da hiç gözükmeyen sos.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol.
Yani full Rex'te bakalım. Full Rex. Oh shit. Adam direkt pizzanın kutusuyla veriyor. O kadar. Tamam. Salat melu. Salat mel ne lan?
Ha bu çiğ köfte değilmiş ya, salataymış. Lan nasıl çiğ... Oğlum bu çiğ köfteye benziyor. Ben buna çiğ köfte diyeceğim. Çiğ köfte bu ya. Baksana. Arkadaşlar biz sağlıklıyız. Tabii ki de çiğ köfte yemeyeceğiz. Pardon, salata. Tabii ki de full Rex deyip bütün pizzayı alacağız veya double deluxe yiyeceğiz. beş dolar. beş dolar ne kadar ediyor? Ee, biz en iyisi iki ikiliden alalım, evet iki dolar. Yeter o bize, ananı avradını. Oğlum otuz lira girdi. Ne, lan ne otuz iki? Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Ulan yerlere bak lan. Mis mis şuraya bak. Lan lan adam ne yapıyorsun lan? Parayı verdim o kadar. Lan ne yapıyorsun arkadaşım? Durur musun be lütfen. Ya şuradaki adama acıyorum gerçekten. O da hiçbir şey olmamış gibi bakıyor. Ananı oha! Adam adam pompalı çıkardı. Tamam kaçmamız lazım. Kaç kaç kaç. Adam pompalı çıkardı.
What you waiting for, fool? Take us back to the Grove, motherfucker.
Ulan bir anda neresinden çıkardı o pompalıyı ya? Adam sanırım her an için hazırlıklı çıktı adam. Teçhizatla gelmiş. Ulan işe pompalı tüfek mi getiriyor bunlar? Pizza <laughs> Amerika'da pizza çalışanlar. Evet arkadaşlar, e, not, eğer Amerika'ya giderseniz sakın pizza çalışanlarına silah tutmayın. Pompalı tüfekle gelebilirler. Arkadaşlar buradaki sesleri telif yeme e, korkusundan kapattım. Zaten konuştuğumda açarım, bir şey olmaz. Bu arada bu videoda yüzde yüz yine ke, e, telif yiyeceğim ama sizin için değer. İnşallah yemem arkadaşlar. Ya bir aboneye bir like çok gelmeli. Vallahi bak bu videoya o kadar uğraşacağım ama telif yiyeceğim yüzde yüz ama yine de olsun lütfen. Bir like görme. Bir like çok görme lan. Ha gelmişiz, hadi görüşürüz. Arkadaşlar sonunda geldik mahallemize, mahallemize bak. Uf uf uf. Evlere bak. Oh dubleks, dubleks ev. Keşke bizim de olsa. Lan bizimki de dubleksmiş ya. Ben de bizim de olsa diyorum. Zaten biz zenginmişiz oğlum ya. Tamam geldik sonunda bu salağın evine. Evet. Better he been yapping to up. La, yavaş lan ya, okuyamıyorum. O havalı.
Ya ben bu ciddi olamıyorum ben ya.
I can't even fade your funk.
And you're such a nice woman, bitch.
Bak vallahi bu videoda ciddi olamayacağım ben. Şu tiplen ya. Şu tiplen ya on beş on altı dakika boyunca bu tiple, bu tipe bakarak ciddi olabilir mi bir insan ya? Şu saçlara bak. Oğlum marula döndüm ya. Neyse dur. Evet, ikinci hikayeye geçelim bakalım.
Fat boy, fat boy, look at, look at.
Ne oluyor lan?
Here, it's running man.
Oha oha yavaş.
I told you that, bro.
Çok bağırıyorlar.
Come on, man. Give me a break.
Evet, bir şeyler konuşuyorlar ama İngilizcesi olan anlar kardeş.
Hey, C J.
Let them know you back on the set. The Johnson brothers are rolling again.
Ha ne ne ne.
Take this paint and go hit shit up.
Ha ne ne ne. Aa, sprey.
Start with our own set first.
Sprey boya. O zaman dur bir yerlere boyayacağız.
Red, I take the whole hood.
It's already spreading out, fat man.
Aha, çok çok fena bir şey gelecek.
Let's play. Let's see what you got for a shot.
Sprey boya. Hadi bakalım.
Hey, wait up.
Bir yerleri boyayacağız.
Nah, stop.
Hadi arabaya. Bu. Hadi bakalım.
Steroids make your dick do what?
Arabamıza binelim ve e, bir yerleri boyayacağız sanırım. Gösterilen yere gideceğiz. Evet bak şuraya gideceğiz. Hemen gidelim yavaştan oraya. Böyle yavaştan diyorum da hızı full'e çıkarttı. Arkadaşlar bu, ara, bu arada biz kapalı yeşiliz. Ee, kapalı yeşil takım biziz. Ee, açık yeşiller bizim düşmanlarımız. Bir de morlar bizim düşmanlarımız. Turuncular, turuncular yok sanki, bilmiyorum.
C J, I want your ass.
Turuncu diye bir şey var mı ama turuncular da gördüğünüz saldırıyor arada bir. Turuncu yok olabilir ama var da olabilir yani, bilmiyorum tam. Yani iki tane düşmanımız var bildiğime göre.
Ballers as I tag this up.
Burayı bak adam gösteriyor bildiğin bak. Adam şöyle şekilli şüküllü boyuyor ya.
There's another two baller tags in the hood.
Böyle elini sallıyor.
I'll keep the
Boyanıyor zaten o. Böyle elini sallaması yetiyor adamın ya. Aha bak baba bak nasıl boyuyoruz. Oha. Oha lan. Oo çok rahatlatıyor hadi. Hadi diğerini boyayak. Ee, nerede? Aha şurada. Koş koş koş. Aa bunlar sanırım morların. Aa bunlar morların. Biz de yeşil olduğumuz için sanırım onları boyuyoruz. Anladım. Tamam tamam. Bakın morlar bizim düşmanımız arkadaşlar. Morlar bizim düşmanımız. Kapalı açık yeşil de vardı. Açık yeşiller de bizim düşmanımızdı. Biz kapalı yeşiliz. Açık yeşiller de bize düşmandı ama sanırım. Açık yeşiller de bana vuruyordu ama umarım değildir. Sadece bir düşmanımızın olması daha iyi olur. İkisiyle uğraşamam ben. Evet gidiyoruz bakalım. Ananı, önde polis var.
C J, I'm gonna give you
Ulan az kalsın polise giriyordum ya. Evet arkadaşlar çok ma çok ee, sağlıklı bir cümle olmadı bu, polise giriyordum.
Man, you gotta ease up some.
Eee... Eğer bunu neyse aklıma getirmek istemiyorum. Neyse şimdi devam edelim en iyisi. <laughs> O adamı ezdim. Pardon, kadını ezdim. Adama nasıl benzettim onu ya. Yürü lan sen. Evet arkadaşlar geldik buraya, bir girebilsem ben girdim.
I go up and do another hood.
Evet şimdi sanırım şuraya boyayacağız. Evet hadi gidelim. Boyayalım. Hoppa. Fıçık fıçık fıçık. Evet boyadık. Şimdi nereye gideceğiz? Evet nereye boyayacağız? Boyanacak yer kalmadı lan. Dur bekle, burayı nereye boyayacağız bak. Şurayı boyamamız lazım. Oraya nasıl gideceğim ya? Oğlum bunların yerini nasıl boyayacağım ben? Bir de morlar var. Onlar varken nasıl boyayacağım? Bir dakika dur, sakin ol, tamam.
What the fuck?
Lan vurma vurma vurma.
Get that fool!
Ah kaç kaç kaç. Sık sık sık. Sık sık. Sık. Ah sık onları da sık. Sık sık sık. Aha gözleri kör oldu. Kör. Kör olun lan. Kör olun. Aha bunlar. Oha öldürebiliyorum bundan. Aha adam yere. Oha. Arkadaşlar sansür sansür diyelim. Aha o da geberdi. Kaç kaç kaç. Kaç lan kaç. Kaç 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 kaç. Oğlum ne yaptık lan biz? Koş oğlum koş. Sıçtık bu sefer. Gel lan buraya. Heh. Gel. Atla. Anam. Atla lan burada. Ah. Anam. Oh atladık tamam. Evet şuradan bak. Yukarı nasıl çıkacağım? Dur şuradan çıkabilirim evet. Çık buradan. Çıktım. Tamam. Çıktım. Neresi? Aa burası. Boya bakalım. Şlak. Tamamdır boyadık. İş tamam. Hadi bakalım. Aha. Geliyorum geliyorum la geliyorum. Koş koş koş. Koş koş lan koş. Anan. Gir lan içeri.
Get us back to the hood, C J.
Bas bas bas. Nereye gideceğiz lan? Eve gideceğiz tabii. Anan arkamızdan biri sıktı. Arabanın şekli şemali kalmadı ya. Yürü oğlum. Anan of çok kötü girdik. Çok kötü girdik. Çok kötü girdik. Tamam. Arkadaşlar bunu da burada bitirelim.
C J, you
Eğer ikinci... An Oha yuh! Polis önümüzü tıkadı. İnin lan. Lan yürü git.
C J, I warned you.
Aa!
Ananı. Kaç. Kaç, buradan giremeyeceğiz. Şuradan gireceğiz. Buradan da giremeyiz.
The party doesn't stop until everyone's
Ee, o zaman şuradan bir yerden nasıl gireceğiz? Dur.
Get on some party shit.
Bekle, ben buldum. Buradan girebiliriz.
Relationships like an
Buradan girebilirim. Girebilirim. Tamam, girdim girdim girdim, sorun yok. Girdim. Gir lan. Ananı bir, birini daha ezdik. Allah kahretsin. Gir gir gir. Oh. Evet arkadaşlar, iki yüz dolar aldık şöyle. Ee, şimdi bizim elimize bu spreyi verdiler de bu sprey sanırım artık bizde kalacak. Bunu adam öldürebiliyoruz sanırım. Çok değişik bir sprey. Neyse artık e, burada da sonunu verelim videonun. Telefon çalıyor ya. Neyse arkadaşlar, burada da videonun artık sonuna gelelim. Ee, eğer G T A G T A San Andreas'ın e, ikinci bölümünü istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmanız yeterli. Bir de yorumlara ya e, bu karakterin, yani bu, ulan ne diyeyim ben şimdi buna ya. Bunu yorumlarda tartışalım. Dıt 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 Ahmet Müslüm. Dıt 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 Ahmet Müslüm.